KARE KOD Medya'dan herkese merhabalar. Transferde ismi geçen oyuncuları konuştuğumuz Kimdir serimizin yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bizim Kimdir serilerimizin çok müdavimi olan bir kulüp var, Trabzonspor. Geçen sezonun Ocak transfer döneminde olsun, sezon devam ederken de yeni yaz transfer döneminin içinde olsun bayağı sıkı fıkı bir transfer görüşmeleri içerisinde devam ediyorlar. Çok farklı oyuncularla, çok farklı isimler geçiyor zaten bu oyuncularla birlikte de zaten. Bugün de konumuz Danimarkalı santrafor Andreas Cornelius. Kendisinin Avrupa futbolunda çok önemli bir kariyeri var ve hani bu kariyerinin de artık olgunluk dönemlerini yaşıyor diyebiliriz. Atalanta onu bu sezon Parma'ya kiralamıştı ve Parma'daki performansıyla da bence insanların bir şekilde göz aşinalığında olduğu bir futbolcudur. Hani 2020-2021 sezonunda Trabzonspor'un oynadığı futbol içerisinde de sırtı dönük bir santrafor olarak da verebileceği katkılar da bence ortada. Bugün Cornelius'u konuşmak için yanımda Mertcan var. Abi hoş geldin programa.
Hoş bulduk. Sen Trabzonspor'dan bahsettin. <laughs> Gerçekten de yani en çok herhalde Trabzonspor'un transfer gündeminde olan oyuncularla alakalı video çekmişizdir. Ya bunda gerçekten çok fazla oyuncunun isminin geçmesinin etkisi var. Hem Ocak'ta işte hem şimdi yaz gelmeden yani diğer üç büyük takıma göre çok daha fazla oyuncu yazılıyor Trabzonspor'a ki iki transferin bittiği söyleniyor. Ve güzel de bir ilgi var. Gerçekten videolarımıza da gösterdiğiniz ilgiden dolayı hem yaz dönemi olsun, hem Ocak olsun, hem de şimdi olsun teşekkür etmemiz gerekiyor herhalde.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Aynen öyle. Yani ben 20'li yaşlarının başlarında Cornelius'u çok çok daha beğenen bir futbol severdim. Ancak Cardiff dönemi, ondan sonra İtalya'ya girişinden sonra sanki oyununda bana göre bir duraklama var. Sen Andreas Cornelius'un genel olarak oyun profilini nasıl çizersin? Ve son İtalya döneminde de Cornelius'un performansıyla beraber bir programa giriş yapmış olalım.
Yani çok fazla İskandinav yüksek potansiyelli santrafor çıkıyor son zamanlarda. Ki yani aslında <laughs> böyle söylediğimizde direkt Trabzonsporlu futbol severlerin aklına tanıdık bir isim gelecek zaten. Sen de şey yaptın.
Hı hı.
Yani bir Sörloth olamaz bu arada bence. Biraz kitabın son sayfasından başlamış gibi oldum belki ama bence olamaz. Yani şöyle gerçekten çok fazla şey vaat ediyordu Cornelius. Yani piyasaya çıktığında ben hatırlıyorum. Ya zaten insanlar şunu söylüyordu. Ya hiç yetenek olmasa bile bu fizikte zaten dünya futbolunda adından söz ettirir deniyordu ki yeteneksiz bir oyuncu da kesinlikle değil. Yani onu da söyleyeyim.
Sonrasında bence potansiyelini yansıtamamış oyunculardan biri. Ya böyle işte patladı, paramparça oldu, işte oradan oraya savruluyor diyemem. Ama hani Kopenhag'dan çıktığında ben Cornelius'un daha farklı seviyelere çıkmasını bekliyordum. Aslında bence kötü bir tercih değildi. Yani Cardiff onun kariyer gelişimi açısından bence doğru bir takımdı. Ama yani oradan mesela ben işte basamak atlamasını, belki mesela Premier Lig Big Six falan yapmasını ya da belki bir tık altı beklerken çok istenilen şekilde gerçekleşmedi ve gelişmedi durumlar. İtalya dönemine bakacak olursak hani mesela Atalanta'ya bakıyorsun abi. Benzer bir oyuncu Duvan Zapata. Bambaşka bir ekol. Hani biri Güney Amerika'nın, biri İskandinavya'nın çok benzer tipte fizikleri ve santrafor tipleri. Duvan Zapata dünyanın en iyi santraforlarından biri şu an. Cornelius işte tutunamadı, kiralık gidiyor. Bu anlamda üzülüyorum. Yani Duvan Zapata'yı çok daha fazla severim gerçi ama yine de Cornelius'un ben mesela yani ikinci bir şansı hak ettiğini ve bulduğunu düşünüyordum. Yine doğru takım bence. Atalanta'da doğru takım. Yine tam istenen olmadı. İşte kiralık gitti falan. Zaten şeyi çok iyi hatırlayacaktır Türk futbol severler. Cornelius'un Galatasaray'a transferi aslında tamamlanmıştı ama Sedef Hacı Salihoğlu hesap hatası yaptığı için, 4 işlem hatası yaptığı için finansal fair play kurallarından ötürü transferi gerçekleşemedi ve o dönem Galatasaray'a kiralanacakken belli bir kiralama ücreti ve belki zorunlu satın alma opsiyonu karşılığında Bordeaux'a kiralandı. Şimdi bu sezonda Parma'da forma giyiyor. Gol sayıları çok yüksek değil Cornelius'un ama verdiği katkıyı sadece gol sayısıyla zaten sınırlayamayız. Yine de ne olursa olsun ben bir santraforun daha fazla gol atmasını beklerim. Mesela bu sezon yani gol sayısı gerçekten çok düşük bence kendisinden beklenene göre. Ama zaten hani takımına baktığımızda da Parma yani hiç iyi durumda değil. O gün mesela Parma Crotone maçını seyrettim. Ben Simi'de Trabzonspor'la adı anılan oyunculardan biri. Belki onunla alakalı bir video çekeriz. Yani bir Simi'ye bakıyorum. Bambaşka bir adam. Bir de Cornelius'u düşünüyorum. Yani gerçekten mesela Simi çok daha faydalı olur bence Trabzonspor'a gelirse. Yine de Süper Lig için aslında hani katabileceği çok fazla şey var Cornelius'un. Bir kere videonun başında da söyledik. Öyle bir fiziği var ki yani stoperlerle santraforlar çok boğuşuyor bizim ligde. Sen de çok iyi biliyorsun.
Evet.
Yani o boğuşmaların çoğundan galip ayrılır Cornelius. Çok da yıpratır rakip savunmayı. Onu söylemek lazım. Abdullah Avcı'nın futboluna profil olarak uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani topsuz oyundaki Abdullah Avcı taleplerini karşılayabilecektir. Arkasında zaten işte Abdülkadir Ömür, Ekuban, Bakasetas ve Nwakaeme dörtlüsünden 3'ü forma giyecek. En azından şimdilik görünen o. Bunların hepsini yukarı çekebilecek bir oyuncu kesinlikle.
Trabzonspor'un hani Sörloth'tan dolayı İskandinav santraforları da artık biraz daha bence olumlu önyargıları olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bence biraz daha sabırlı da davranılır ama işte gol sayıları Sörloth kadar yüksek olmadığında da ki hani olacağını çok zannetmiyorum. Olursa şaşırırım diyeyim. Umarım olur ama bu sefer de tam ters tepebilir. Hani bu Sörloth'la kıyaslama muhabbetleri ya da Sörloth'un Trabzonspor'da yaptıklarının Cornelius etkisi. İşte yani işin işte pres kısmında falan da hani bir Elmander diyemem ama baya mesela katkı sağlar. Abdullah Avcı'nın yine benimsediği futbol felsefesinde önemli yer tutan bir mesele. Ve bu anlamda da ben beklentileri karşılayabileceğini düşünüyorum. Çok fazla ayrıştıracaktır bence futbol severleri. Hani beğeneni çok olur, beğenmeyeni çok olur gibi geliyor bana.
Evet.
Bilmiyorum. İşin maliyet kısmını biraz daha sonra konuşuruz ama hani özetle şunu söyleyebilirim Cornelius için. Vaat ettiği şeyleri yapabilmiş olsaydı zaten Türk futboluyla bir <laughs> alakası olmazdı. Basar giderdi. Çok daha iyi yerlerde olurdu şu an. Son yani gerçekten senin dediğin gibi son birkaç sezondur gerçekten yani çok durağanlaştı. O sıçrama ne zaman gelecek, ne zaman gelecek derken yani oyuncu artık belli bir yaşa geldi. Yani yaşlı bir oyuncu değil ama sonuçta artık yani bu saatten sonra çok radikal bir gelişim eğrisi beklemiyorum ben. Ama Süper Lig seviyesinde kesinlikle fark yaratacağı özellikler olacak. Bunlardan birincisi kesinlikle bence oyun içi dinamizmi, pres gücü, fiziği. İşte zaten hani kesinlikle yani arkasındaki 3 oyuncuyu da bence yukarı çekecektir muhakkak.
Sırtı dönük oyunu.
Bekler önemli bu arada bence hani Cornelius'lu bir hücum düzeninde kesinlikle beklerin de önemli payı var. Yani biri Bruno Peres oldu gibi ama öbürüne bakacağız. Yani totalde baktığında şöyle hani overall bir şey çıkardığında Trabzonspor adına kötü bir transfer olmaz ama en iyi tercih olur da diyemem.
Trabzonspor. Aha. Ya öyle. Ya zaten ben de Cornelius transferiyle alakalı şuraya bakmak istiyorum. Trabzonspor eğer ki Abdullah Avcı'nın yeni sezonki sisteminde ben Ekuban'ı, Bakasetas'ı, Abdülkadir Ömür'ü, Djaniny'yi ve Nwakaeme'yi ön üçlü olarak serbest oyuncu olarak kullanacaksam önündeki Cornelius'la beraber onların gol sayısını arttırabilir. Ama Cornelius'un gol sayısı hep belli bir seviyenin altında kalır. Hani benim asıl golcülerim ofansif orta saha üçlüm olacak diyorsa bence Cornelius gayet mantıklı bir tercih. Çünkü bütün angarya dediğimiz, tabir ettiğimiz işleri Cornelius'un yaptığı, arkasındaki üçlünün de hem defans arkasına koşular yaptığı hem de daha boş alanları yakaladığı bir sistem oynayabilir Trabzonspor.
Ama benim santraforum da gol atmalı, Trabzonspor taraftarları da santrafordan gol beklemeli dediğimiz zamansa Cornelius tarafından beklenenin bence altında kalacağı, bitiricilik kalitesi olsun veya top kontrol seviyesi olsun düşük olmasa da bitirme yüzdesi düşük bir santrafor olarak görüyorum Cornelius'u ve bence Türkiye'ye geldikten sonra da aman aman bir sürprizle de karşılaşacağımızı düşünmüyorum ben. Kariyeri boyunca ciddi bonservis bedelleri ödendi. Sonuçta Türkiye'de verilebilen bonservis bedellerini biliyoruz. Atalanta'dan Parma'ya gidişinde de bir opsiyonu var Parma'nın, satın alma opsiyonu var ama ben Parma'nın onu kullanacağını düşünmüyorum. Cornelius'un olası transferinde ben Trabzonspor'un bonservisiyle değil de bir kiralama şeklinde kadroya katılacağını düşünüyorum. Bu kadroya katılma, kiralık katılma durumunda nasıl bir maliyetle karşılaşır Trabzonspor ve hani kendilerinin belirlediği o maaş üst sınırına göre bir düzenleme de yapılabilir mi kadro içinde Cornelius için?
Bir kiralama ücreti olur sanki. Hani ben bedelsiz kiralanacağını çok düşünmüyorum. Zorunlu olmaz ama bir satın alma opsiyonu olur gibi geliyor bana. Aslında Sörloth transferine işte benzer <laughs> bir transfer şekli olacağını öngörüyorum. Ama evet, yani çok ucuz bir oyuncu değil. Onu söylemek lazım. Ama Trabzonspor hep böyle baktığında gerçekten yüksek profilli santraforlarla ilgileniyor. En azından basında çıkan bu şekilde. Oraya da biraz hani para dökülecek gibi geliyor bana. Çünkü yani yoksa bu kadar yüksek profilli isimler gündeme gelmez. Ve o yüzden hani maliyeti bence Trabzonspor'un hesap kitabının çok dışına çıkmayacaktır. Çünkü oraya dediğim gibi bir bütçe ayrılmış, bu çok belli. Ama yani işte gol sayıları biraz düşük kalacağı için yani iyi oynarsa şaşırmam ama çok gol atarsa şaşırırım, öyle söyleyeyim. İşte orada hani iyi oynayıp gol sayıları düşük olunca yine de çok eleştirilebiliyor bizim ligimizde santraforlar. O yüzden merakla bekliyorum. Eğer transfer olursa hani sevilen bir oyuncu mu olacak, işte teneke bağlanarak mı yollanacak? Gerçekten hani bu konuyu çok merak ediyorum ama yani oyunun belli başlı noktalarında katkı sağlayacağı da şüphesiz, zaten konuşmaya çalıştık.
Aynen öyle. Ben de sana katılıyorum çoğu konuda. Eğer ekleyeceğim başka bir şey yoksa bugünlük bizden bu kadar diyelim bu videoda.
Yok abi ekleyeceğim bir şey.
Ağzına sağlık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olarak destek vermeyi sürdürebilirsiniz. Biz basında adı geçen veya transferi olan, hani resmi transferi olan sporcuları Kimdir serimizde bir şekilde tanıtmaya sizlere devam edeceğiz. Videolardan haberdar olmak için de abone olursanız gayet mutlu oluruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum ben. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.